Bir şey olmaz olur mu ya?
Olmaz. Niye olmaz?
Elini çek lütfen, konuşuyor. Bak ben seni bir dakika lütfen.
Olmaz Sayın abi, olmaz. Olmaz derken şöyle.
Ay bir dakika bir dakika.
Şşt, ha.
Sisteminden beri konuşuyorsunuz. Kulak misafiri oldum arkadaş.
Tamam.
Havadan vurup havadan e, su çaldın.
Hayır.
Yani bir dakika.
Niye bir şey olmaz? Anlatayım sana ama az anlatayım da beni şimdi beni bilir.
Bir dakika sen anlatıyor.
Şimdi bu bu ülkede o evet.
Bakın şimdi sen faizden bahsettin, ekonomiden bahsettin. Yani o kadar dünyayı pembe, toz pembe gördün ki Avrupa'dan bahsettin.
Tamam. Var mı orada faiz?
Ee, dünya bir dakika.
Avrupa'da faiz var mı? Bankadan alıyorsun bir lira, bir dahaki gel bir lira ödüyorsun onu.
Kaç lira?
Ne kadar faiz var? Yüzde bir.
Bir dakika faiz yani şimdi haram dedim bir şeyler yiyip durdu.
Haram.
Bakın şimdi hak ile kul arasındaki o Cenab-ı Allah'ın takdiridir.
Bulaşmayalım. Almayacaksın, yanaşmayacaksın.
Siz o zaman Türkiye şu anda yüzde kaç faiz var Türkiye'de?
Almayacaksın diyorum. Yüzde yirmi beş.
Şimdi hem almayacaksın diyorsun hem faiz haram diyorsun.
Yani aldığın zaman ödeyebiliyor musun onu ama?
Yani ya şimdi ödeyip ödememek söz konusu önemli olan buradaki sistemi yargılamak. Yani senin sisteminde bir sorun varsa sen bu e, sor
Ama bu sistem bak sen kaç yaşta, benim aynı yaştayız. Hiç düzeldi mi?
ya bırakın yaşı şimdi. Ya teminden beri konuşun, ben seni canı başta dinledim. Yani senin dediğin gibi bu ülke dünya bu kadar toz pembe değildir. Bakın temin işçilerden bahsettin, ekonomiden bahsettin ya. Bir gencecik çocuk dedin ki benim şimdi dinledim hoşla. Yani okuyandan bir şey çıkmaz diyorsunuz ya. Okum.
Ama şöyle çık, çıkma çıkar. Bak çıkma çıkar Sayın abi. Bizim okuyanlar okuyamaz çıkar.
Arkadaşım senin bir dakika
Niye çıkar? Biz okuyoruz, çok güzel okuyoruz, araştırma yapmıyoruz. Onu diyecektim mesela, laf oradan git.
neyin araştırmayı sen yapmıyorsun?
Hiçbir şeyin araştırması yapmıyoruz ki.
Sen okuyan adamı sen şimdi bir doktora yurt dışına kaç diyorsan gidersen git diyorsan sen bu ilim adı bir dakika ama şimdi tartışmıyoruz ki biz sana ben sen ele, sen konuştun ben de sana karşı bir eleştiri yapmak istiyorum.
Yapıyoruz mu? Heh, onu diyorum ben. Ben, ben bak sana onu diyorum sana. Biz çok güzel diyorsun ama ben de onu diyorum.
Sen şimdi ilim bilim adamını elin tersinle sağa sola itersen araştırmacı öyle mi?
Ben onu demek isteyecektim. Onu, onu diyecektim ben de.
O, o, tamam o zaman.
Yani lafın oraya gelecek. Yani biz okuyoruz ama biz okuyoruz ama demek istiyorum sana Avrupa gibi bir yere gelemiyoruz.
Yani şimdi araştırırsan ne pek peki neden tutmuyorsun okuyan adamı elini? İlim adamını neden tutamıyorsun?
Tutamıyor, tutmuyoruz.
İlim adamın lafını neden dinlemiyorsun? İlim ile bir Hazreti Ali'nin bir lafı vardır değil mi?
Heh.
İlimle gidenin yolu aydınlık, gitmeyenin karanlık.
Aydınlık. Karanlık işte. Ben onu demek isteyecektim yani.
Şimdi işte onu çok güzel onu diyorsan güzel de genç, bir de gençlerden dedin, gençler iş beğenmiyorsun.
Onu diyorum.
Şimdi genç okuyor da şimdi bugünkü koşulları göz önünde bulundurduğun zaman bir gencin bakın okullar açıldı. Öğrenciler eve yani kira derdinde, iş gücünde derdinde şimdi otuz kırk bin lira diyorsunuz.
Ki aynı dediğin gibi ha.
Kira veriliyor. Bu öğrenci geleceği sen zaten daha kira verir verilmez. Yani iş aramaktan, kira aramaktan zaten ödü karanlık olmuştu.
Zaten okuyamıyor zaten.
Yani bunu sen zaten önünü daha okumadan e, karanlığa gömüyorsun.
Kesti kesti. Ben oraya gelecektim, o konuya gelecektim yani.
Şimdi o, o zaman tamam da yani ülkem, ülkemiz o kadar sizin e, bilmiyorum o kadar toz pembe değil.
Yani o biz seninle hemfikiriz.
Ben de burada yaşamıyorum ama tabii ki günübirlik buraya da gelmiyorum.
Çare nedir peki? Çare nedir?
E, çare nedir? Çare...
Sana var ya, Kur'an-ı Kerim'i okusalar güzelce ne?
Her şey anlaşılacak da Kur'an-ı Kerim'i okumuyorlar yani.
Ya elhamdülillah şimdi Kur'an-ı Kerim'de yani Kur'an-ı Kerim tabii hepimiz oku, yani okuyan da canı sağ olsun, okumayan da yani yani şimdi e,
Misal. Güzel okusalar
Bir şey değil, uygulama yok.
ben dine girmek istemiyorum. Din hep din şimdi bakın sorunun başlangıç işte siz işte dinle devlet işlerini birbirinden ayırıyor, ayırmak lazım.
Yaşamak yok.
Yani Atatürk ne yapmıştır zamanında? Din ile devlet işlerini birbirinden ayırt etmiştir değil mi? Peki bugünkü dinayeti dönemin yani e, eğer ben isim zevk yapmak istemiyorum. Dönemin yani Diyaneti kim kurdu? Din ve değil mi? Atatürk kurdu. Bugün Atatürk bugün camilerde orada burada rütbelerde yuhlandırıyorsa, yani olmayacak lafları ağza alınıyorsa din orada bitmiştir benim için. Din bana göre din Cenab-ı Hak ile benim aramdaki sorun. O bana ona nasıl inanırım, nasıl ibadet ederim, o benimle Cenab-ı Allah'ın takdiridir. Ben din ile devlet işleri birbirinden ayırırım. Din ile sizinle birbirimizden ayırırız. Ben böyle inanırım, sen ben ona saygım var başımın gözümün üzerinde. Ama önemli olan devleti dinden ayırt etmek. Devleti eğer sen dini ön plana çıkarırsan, dini bugün ön plana çıkarıp da dini duyguları sömürürsen din dinlikten çıkar. Yani ya, din dinlikten çıkar, çıktığı zaman da ne olur? İnsanlar ha elhamdülillah Müslümanı demekle kalınıyor. Yahut da içerikliğini tam olarak algılayamıyordu. Yani o yüzden bana göre din ile devlet işleri birbirinden ayırt edilmesi lazımdır. Bugün yani dinayete de girmek istemiyorum. Yani e, sorun budur.